Elektrik zaten ikide bir kesiliyor, günde 2-3 defa kesiliyor bu arada. İşte sürekli anahtar değişikliği yaparız. İşte çıkacaksınız gibi taciz taciz böyle şeyler. Burada oturduğumuzdan beri rahat rahat değiliz yani. Biz bu işten memnun değiliz. 21 metrekarede zaten kimse yaşamak istemez. Ama mecburiyet, Allah kimsenin başına vermesin.
Amin.
Benim iki tane evim vardı, hak sahipliğimi bekliyorum. Ama kiraya çıkayım, maddiyat yok yani açıkçası. Devlet bize ev kirası verse, şimdi bana ev kirası verse ben 2 dakika durmam. Ama o da yok.
Yani hiçbir yere gidemeyiz. Yani gerekirse sabaha kadar burada kalacağız. Komşularla hep toplantı yapacağız.
Evimiz oldu da biz oturmuyor muyuz? Biz çok mu memnunuz bu 20 metrekarelik yerde? Hiçbir şey yapamıyoruz, hareket edemiyoruz. Yazın sıcaktan ölüyorduk. Tozdan dışarı çıksak tozdan geberiyorduk. Kışınsa işte soğuktan. Yemek yapamıyorsun, bir şey yapamıyorsun mesela. Yani o şeyleri tanımıyorlar.
Elektrik kesildiği zaman hayat duruyor.
Kesildiği zaman bitti. Otur oturduğun yerde donar mısın, üşür müsün, aç mı kalırsın hiç. Toparlayıp dolapta koyduğumuz şeyler bile fazla elektrik kesildiği zaman onlar bile bozuluyor. O şekilde yani.
Biz il dışından geldik. Burada bizim hiçbir şeyimiz yok. Ben çocuk bakmak için geldim. Kızıma destek olayım diye. Ama şu anda bizi atarlarsa bir metre yerimiz yok. Gidecek yerimiz yok. Benim kızım buradan okula zor gidiyor. Otobüs her zaman gelmiyor. Yürüyerek gidiyor ama köpeklerden korkusuna yalnız gidemiyor. Bizi başka bir yere gönderirlerse biz nasıl yapacağız? Okul işi nasıl olacak? Bunu söylesinler bize. Ve biz kimseden ekmek yemek istemiyoruz. Biz sadece barınmak istiyoruz burada.